Selamlar herkese. Yeni bir günden. Bayağıdır elime kamerayı alıp da böyle video çekmiyordum. Bir sürü olay atlattık. Şu an günlerden 31 Mart ve dedim ki kamerayı elime alayım, bir çekim yapayım. Burada ikinci mühendisimiz kendisine kahve yapıyor.
Çay.
Seyit abi nasılsın?
Çay yapıyorum.
Çay mı?
Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Yapmaya çalışıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Akşam yemeğini bekliyorsun ha? Acıktın mı? <laughs>
Sen acıkmıyorsun.
Bugün pazardı abi. Bugün tatil gününüz. Dinlendin. Haftada bir gün böyle olması güzel oluyor değil mi?
Olmaz mı?
<laughs> Ama biz güvertecilerde niye olmuyor? Ben mesela bugün çalıştım veya ikinci kaptan.
Sen stajyersin. Senin zaten şey yapma olayın yok ama vardiyanın tutulması gerekiyor değil mi?
<laughs> Hep çalışmam lazım. Evet.
Fiziki olarak çalışanlar için daha çok tatil oluyor. Güvertede de okey.
Aynen.
Aşçı ne yapsın abi?
Doğru, aşçıyla kamerata hiçbir zaman ne olursa olsun tatil olmuyor.
Aynen.
Evet. O zaman aşçı ne yapıyor? Biraz gelin ona göz atalım. Bugün kamarot ve aşçı Türk usulü kebap gibi çevirme, kuzu çevirme mi artık neyse, güzel yemekler yaptı bize. Şimdi domates ve soğanın yanına koyuyor. Tam bir Türk. Filipinli aşçımızın şifalı ellerinden. <laughs> Seyit abi de acıktı orada. Yemeğin olmasını bekliyor. Bakalım kamarot ne yapıyor? Oo. O da cacıkları koyuyor. Cacık gibi böyle bir yoğurt koyuyor. Üzerine döküyoruz sos misali, güzel oluyor. Diğer tarafta ise diğerleri şarkı söylüyor. Çalıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Hello. Merhaba. Böyle yine her zaman gibi karaoke yapıyorlar. Karaoke yapmaya devam ediyorlar. Yani burada çoğu zaman böyle görebilirsiniz gelip müzik söylediklerini falan.
Çektin oğlum adamı.
Ha, çektim abi. Onlar Her zaman diğer tarafta eğleniyorlar. Hatta bu aralar daha sık yapmaya başladılar. Yani 2-3 günde bir böyle karaoke yapıp şarkı söyleyip kendi aralarında eğleniyorlar. Şimdi akşam yemeği gördüğünüz gibi kamarot tek tek masalara. Bunu sadece zabitler kısmındaki yere yapıyor. Diğer taraftaki o daha demin şarkı söylenen yerde herkes self servis kendisi alıyor. Ama burada tek tek masaların üzerinde hazırlıyor yemekleri, getiriyor. Şu an akşam yemeği. Durum böyle, dediğim gibi herkes ekmeğinde. Engine Cadet olan makine stajyerimiz de burada FIFA derslerine devam ediyor. Kendisini bayağıdır yetiştiriyoruz. Yaklaşık eskiden
Efendim abi.
O da yemeğe gitti. Ben oruçluyum şu an. Daha telefonda yanımda yok. Kaç saat kaldı bilmiyorum. Fakat bir yaklaşık bir, bir buçuk saat sonra ben de yiyeceğim. Valla orucu da böyle bitirdik sayılır yani, geçti. <laughs> Bugün günlerden 31 Mart dediğim gibi. Ayın 9'unda bitiyor, 9 Nisan'da. Valla Ramazan'ın çoğu demire denk geldi. Bayağı bir yerde demirde durduk. O yüzden Allah yani bir kolaylığını verdi. Tutabildim. Onur'dan bahsediyorum. Onur işte hiç FIFA bilmiyordu. Geldiğinde yani futbolla arası yok. Biz de burada işte ikinci mühendis, elektrik zabiti ve ben full futbol oynuyoruz. FIFA oynuyoruz, PlayStation. O da hep izleye izleye artık o da oynamaya başladı derken şu an bayağı bize rakip yani. Dörtlü turnuva yapıyoruz. Arada öyle şeylerle vakit geçiriyoruz. Şu an Tunus'tayız hala. Laşikira Limanı'nda demirde bekliyoruz. Kaç gün oldu bilmiyorum. Bir haftayı geçti herhalde. Ve daha ikinci haftada yaklaşır büyük ihtimal. Öyle. Günler böyle geçiyor. Selamlar herkese. <laughs> Yes, Chief Officer. <laughs> Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Yeni bir günden herkese selam. Şimdi aşağıya indim. Kaptan dedi ki getirin bilgisayarları hepiniz, oyun oynayacağız dedi. Ve <laughs> bütün bilgisayarlar toplandı gemideki gençlerin. Kurduk şimdi Ship Office'e. Kurduk dediğim bir saat oluyor, biz oynadık bayağı. Şu an kaptan da bıraktı. Diğerleri sırayla oynuyor. Call of Duty oynuyoruz. Call of Duty 4. Bayağıdır da böyle toplu bir şekilde oyun oynamıyorduk. Ben normalde böyle silah oyunları, multiplayer çok oyun oynarım. 2 ay sonra böyle bir oyun oynamak birileriyle gerçekten kafamı resetledi yani, çok güzel oldu. Şimdi size biraz onları göstereyim. Şu an hala oynamaya devam ediyorlar. Bayağı kapışma var. 2 vs 2.
Call of Duty.
Abi genel olarak mesela bak adamları burada vurduk ya. Ya sol tarafta ya da arkamızdaki tarafta şey yapacaklar, canlandıracaklar.
Burada Floyd var. Çağatan Floyd 14 numaralı formasıyla. Benim bilgisayarda Enes abiyi geçirdim şu an. Diğer bir gemici burada ve makine stajyeri de <laughs> şu an bayağı büyük bir rol üstlenerek çalışmaya devam ediyor.
Lan. Oğlum bu mouse niye bu kadar kötü?
Floyd, how it's going?
Ah, I'm winning. Of course, I am Major.
You are winning?
I am the general.
You are with Enjo, right?
Yeah.
Oh.
Major General.
How about you, Engine Cadet?
Always winning, never lose.
Eh, eh.
But Floyd saying we are winning.
He's lying. Come look.
Okay.
Come, come. Come.
Şimdi Onur diyor ki ben yeniyorum. Floyd da diyor ki biz kazanıyoruz.
Oy, duha. Pucha ner, duha ka ner.
Şu an sniper modunda oynuyorlar.
<laughs>
Evet, bakalım puan durumuna. Evet. <laughs>
Who's winning bro?
I kill you too.
Yani şu an gördüğünüz gibi bir internet kafe gibi gemide
Ner, vision ner.
bütün laptoplar kuruldu.
Şimdi bir de şöyle bir sıkıntı var. Ben 2'ye 1 oynuyorum. <laughs>
Ve
Sol tarafa geçti abi. Arkamızdan gelecek.
Ner.
böyle bütün laptoplar kuruldu ve oyuna, turnuvaya devam. Gerçekten bayağı eğlenceli oluyor. Dediğim gibi
Taas ni.
böyle bir kaptanın isteği üzerine toplanmış olduk. O da oynadı kendisi.
Lan oğlum. Adam kayboldu lan.
<laughs> Şu an oynamaya, eğlenmeye devam ediyoruz. Başka bir söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Arkamızdan gelecek dedin kardeşim, adam kayboldu.
What you want to say?
Dua rin.
James Bryan.
I love you.
I love you, you love Turkey?
<laughs>
Okay. Thank you.
Pucha di ko kagawas.
Evet, öyle bir konsantre ki şu an oyuna.
Hey, I cannot see.
NP, NP, New People's Army.
Ah, he is using knife. No good, no good. Cheating, cheating.
Genellikle şu an Floyd'la Onur kapışıyor.
Honor is cheater.
You are too close.
İkisi de böyle onlar kapışıyor.
Honor is cheater. Only sniper.
Bro, you're in my asshole. <laughs> What can I do? Sniper doesn't reach there.
Herkese selamlar. Tunus'ta beklemeye devam ediyoruz. Demirdeyiz. Yanaşmayı bekliyoruz yük için. Şimdi birazdan küçük bir toplantı seminer olacak. Kaptan ve officerların katıldığı. Yani işte kaptan, ikinci kaptan, üçüncü kaptan ve dördüncü kaptan ve ben katılacağım. Ne yapacağız? Ne konuşacağız? Üçüncü kaptanın bize ECDIS ve radar hakkında bilgiler verecek. Passage planning nasıl yapılır? Bunu yaparken öncesinde sonrasında dikkat etmemiz gerekenler, aşamaları, şu radardaki herhalde birkaç bir şeyleri falan gösterecek. Öyle sizler de bunlara eşlik edeceksiniz. Neler anlatacağız? Hemen kağıttan az bir göstereyim. İşte UKC politikası şirketin, GPS failure, daha sonrasında dediğim gibi passage planning aşamaları, öncesi sonrası nelere dikkat ediyoruz. Acil durumda kullanacağımız cihazlar, ekipmanlar, Ve işte passage planning'in aşamaları dediğim gibi tek tek daha detaylı bir şekilde. Ve yine UKC. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi 3. Kaptan hazırlanıyor konuşma öncesi. Kahve molasında.
And give you my heart.
What you want to say before the conversation?
I want to show you how to make coffee. Huh?
Coffee, just. But I explain, the second officer will be explain the all passage planning information and yeah, I will take video.
Yeah, make video, take video.
So you, yeah.
There one coffee, one tea.
<laughs>
Good?
No,
No good? Why no good?
I don't like tea. If you want to try, you can. Did you drink before?
Coffee, coffee. I coffee. Yes, no.
Yes or no?
No.
<laughs> Why you don't want to try?
No good. Look at this.
Okay, you start.
Sir,
Okay, photo. Yeah. Oh, this is. Okay. You finish?
E.
No.
So how to make manual updates? Actually, in the ENC, I make manual updates only for the Navaria warnings and Navtex. About the charts is we receive weekly.
Yeah.
So for Navaria warnings, especially Navtex is not connected to our ECDIS. Radio warnings also as well not connected. So I will make some maps. I have saved Navtex for only for Navtex for this area, Mediterranean Sea or Navaria 3.
Yeah. For
So I have Navtex here. Navtex I already load here. So Navtex.
So everything that you have to input, especially officer of the watch.
Yeah.
After that, when it says that our ship is unable to proceed to the port with less draft required, so we have to inform the company, because even if we calculate it, it's still same application.
Inform the
It will not met, but we can still safely navigate. But the result is less than 1.5% of the ship's beam.
What we're going to do? Inform the office. Next, make risk assessment to be approved by the company and gather what? All relevant information from the port, tide tables, applied tide on that time, all these things will be applied. Gather information from the agent, what time it will be like this, safely navigate. So these are the things we have to remember, okay? Accurate.
Yes, no, monitor.
On AIS, on ARPA, you can
Yes. Vectors.
see information only. But radar is more on, because ARPA and radar is different. This is for collision avoidance, and that one is for early detection, information only. If this is anti-grounding.
Anti-grounding.
So that's why it has parameters.
Okay.
Radar early detection ng
Okay, it's simple question. You will be asked that in some interviews in future. Remember this. This is the main, only one keyword. Because we know already ECDIS. ECDIS is, we can see all charts, how to do updates.
Charge. Passage planning.
But what is the main use of ECDIS? What is the main reason why ECDIS is for that? So it's purpose anti-grounding.
Take ground.
Okay, go ahead, check.
X.